Kelime use, anlamı kullanmak. Hikayemizde yüzü uyuz olmuş bir vatandaşımız arabayı kullanamadığı için direğe tosluyor. Seri 3 başladığında YDS'de en çok çıkan 60 kelimeden her gün bir tanesini kanalımda yayınlayacağım ve 24 saat yayında kalacak. Bunları kaçırmamak için kanala abone ol. Aynı zamanda İngilizce, Türkçe karışık metinler, kelime sayısı, öğrendiğimiz kelime sayısı arttıkça tamamen İngilizceye dönecek. Bunun için mutlaka kanala abone olmalısın. Beğendiysen lütfen beğen sekmesini tıkla.